Gel. Dur bir şey yemeğini ye. Ay. Onu çorba içiyorum. Çorba çorba. Sen var ben çorba. Çorba. Çorba.
Ne o anneciğim, bakayım mı?
Hayır.
Ver bakayım bir. Ver bakayım bir. Ayakkabı o, bebeğin ayakkabısı. Bırak onu. Bırak onu. Bırak onu.
Ne bebeğim, ben sana çorba tutayım, sana vereceğim, tamam mı? Ben bakıyorum. Şimdi sana çorba tutuyorum, tamam mı bana? Şimdi döktüm. Şimdi kapatıyorum. Biraz soğusun, tamam mı bebeğim? Biraz soğusun. Doğru. Bu, dur. Bir ocağa doyayım. Pişir, tamam mı?
Şeyden çıkarır mısın onun ağzından? Onu bebeğinden alır mısın?
Bebeğim var ya sen onu. Anneciğim. Ay, o
Tamam, tencereye koy, yemek olsun o zaman o da sana. Şüheda. Ha, koyana yemek pişsin sana.
Ben çorba yapmıştım, çorba.
Ay öyle mi ya? Ne yaptın? Çıkarır mısın onu? Kızıyorum. Sinirleniyorum.
Domates çorbası yaptım.
Ne çorbası?
Domates çorbası.
Oo, bayağı becerikli misiniz ya?
Bana tabak verir misin?
Tabii burada. Buyurun hanımefendiciğim.
Hayır, onu istememiştim. Ben bunu istemiştim.
Ha, tamam, ben bilemedim, pardon.
Bu benim yemeğim. <laughs> Anne. Anne bak. Benim yemeğim.
Bakma, neden bakmıyorum? Bırakır mısın onu lütfen? Çıkar onu.
Aa, bebeğim şimdi çorbayı tutuyorum, tamam mı bebeğim?
Ay ben de gelebilir miyim? Ben de oynamak istiyorum da.
Tamam mı bebeğim? Acıktın mı?
Siz çok güzel oyun oynuyorsunuz. Ben çok beğendim sizi, biliyor musunuz?
Tamam.
Siz kardeş misiniz acaba?
Evet.
Aa öyle mi?
Ben ablayım, o da benim bebeğim.
Ha sen ablasın, o da senin bebeğin mi?
Evet.
Bebeğinin adı ne acaba, öğrenebilir miyim?
Hayır. Sade.
Şede.
Hayır.
Şüheda.
Evet.
Ne bebeğinin adı?
Sade.
Şüheda. Şüheda bebek. Şüheda bebek sen misin o?
Evet.
Ha, siz çok güzel oyun oynuyorsunuz ya. Ben çok beğendim sizin oyununuzu ya.
Sen
Benim de kardeşim yok. Ben de sizin kardeşiniz olabilir miyim acaba?
Ayabilirsin.
Gerçekten mi? Olabilir miyim?
Ayabilirsin.
Yuppi, oley.
Sen de benim bebeğim olacaksın.
Ay gerçekten yuppi, çok sevindim ben.
Sen acıktın mı?
Ben de acıktım biliyor musun?
Ne yapıyoruz sana?
Şüheda kardeş, bana da böyle yemek verir misiniz acaba?
Ne istiyorsun?
Neleriniz var acaba? Söyler misiniz bana da?
Boyamız var, çorbamız var.
Pişti, ne pişti bakabilir miyim bir?
Mama.
Mama teşekkür ederim.
Anne, dur tabağa doyayım.
Verir misiniz bana? Tamam.
Önce tabağa doymak istiyorum.
Ay bu hamburger mi? Evet hamburger domatesli.
Tabağa doyum. Tabağa doyum.
Tamam verin bana hanımefendiciğim. Tamam ben alırım. Siz oyununuza devam edin. Ay abla diyecektim ben size. Pardon unuttum.
Ben onun annesiyim, annesiyim.
Annesi misin? Ablasıyım demiştim. Beni kandırdın mı sen o zaman?
Anneanne.
Evet aynı renk. Evet mavi. Çok güzel. Bende de mavi.
Mami.
Onda da mavi var. Kardeşlerde maviler var. Oley oley oley.
Sen de benim bebeğim oldun.
Evet ablam, abla mı diyeceğim anne mi diyeceğim sana ben?
Anne. Bata, mami.
Evet mavi renk. Benimki de mavi renk. Anne, anne.
Ne oldu bebeğim?
Benim annem olduğun için çok sevinçliyim. Çok mutluyum ben biliyor musun?
Suyumuz de var. Su ister misin?
Su istemiyorum şu anda. Susamadım ben. Ben sizi dinleyeceğim birazcık. Nasıl oyunlar oynuyorsunuz? Bakabilir miyim? Ben hiç oyun oynamayı bilmiyorum çünkü.
Bakın. Oturacağım. Sonra bunları da alacağım. Sonra ben yiyeceğim. Sonra oyun oynuyoruz.
Tamam ben bakayım bir.
Anne burada. Öğrendin mi şimdi?
Biraz öğrendim anneciğim evet. Teşekkür ederim. İyi ki benim annemsin sen.
Ben
Anne bu kardeşim oraya oturdu. Ben senin ne yaptığını göremiyorum. Bakayım bir.
ayağımı incittim.
Kardeşim. Efendim?
Ayağımı incittim.
Ayağını mı yiyecektin? Nasıl?
Bak anne.
Anne. Anne ben kapatacağım şimdi. Gidiyorum. Hoşça kal.
Bay bay.
Arkadaşlar bizlerin kanalına abone olmayı
Çiçeği basmayı da. Anne.
unutmayın.
Çiçeği basmayı unutmayın.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Çiçeği basmayı unutmayın.
Olmaz. Neden ayrılmayalım arkadaşlardan? Olmaz. Arkadaşlar Şüheda sizden ayrılmayı istemiyor. Sizi çok sevmiş. Ama şimdi biz kapatalım. Oyunumuza devam edelim. Çünkü ben onların yemeklerini yemek istiyorum. Hoşça kalın. Bay bay.